Evet arkadaşlar, sizinle bir videoda beraberiz. Bugün sizinle Agario adlı oyunu oynayacağız. Arkadaşlar herkes oyun indiriyordu. Herkes oynuyor oyunu. Ben de oynayayım dedim. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim Agario'da. Çok güzel bir şey. Ama bunu böyle nasıl Türkiye şeyi yaptım, Türkiye şeyi yaptım diye sorarsanız bakın. Çekiyorum. Şuraya bakın, ben mesela Brezilya alayım. Brezilya yazacağım. Bakın Brezilya oldu. Çok böyle arkadaşlar. Çıkıyorum. Ondan sonra başka yazacağım. Bu yeni olur mu lan? Yok lan bu yeni olmuyor. Arkadaşlarım çok güzel bu oyun yani. Oyun indirmesi ücretsiz. Çok güzel oyun. Buraya mesela Steam yazın. Steam. Steam git dediğimde bakın Steam şey oluyor. Çok güzel. Ama çıkacağım, Türkiye yapacağım. Çünkü Türkiye daha iyi. Türkiye yapmak için de Türkiye yazmayacaksınız arkadaşlar. Türkiye yazacaksınız. Arkadaşlar bu arada oyun indirmeyin link koymam ben. Koymayacağım. Daha doğrusu ne koymam ben. Şöyle arkadaşlar. Niye? Çünkü oyun indirmek bedava. Oyunu ücretsiz indirebilirsin ama iOS'ta oyun var mı bilmiyorum. Başta şöyle bir şey oluyor. Mesela siz küçük başlıyorsunuz ya. Şey oluyor. Neydi? Hızlı koş, hızlı oluyorsunuz. Büyük olunca yavaşlıyorsunuz. Öyle yapalım. Öldük ya. Ama oyunu çok güzel. Bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada bayağı bir gündür artık videolar gelmiyor. Bu arada kanalın ismi Ahmet THUG LİFE oldu. Arkadaşlar niye Ahmet THUG LİFE oldu? Değiştireyim zaman arkadaşlar. Ama çok güzel bu oyun yani, oynamanızı çok tavsiye ediyorum. Ben şimdi peki nasıl şey atacağım yani top atacağım diye sorarsınız arkadaşlar. Şurada bir şey var. Bakın ona tıkladığımda böyle atıyor. Şöyle şuna bakın, şuna tıklıyorum arkadaşlar. Yani şunları bakarak atabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videolar gelmiyordu ve kanal ismi Ahmet THUG LİFE oldu. Canım istedi. Ahmet THUG LİFE yaptım. İnşallah yani beni tanırsınız yine. Arkadaşlar bu arada facecam'li videolar gelmeyebilir. Çok yer kaplıyor tablette. O yüzden o kadar koymam facecam video. Haftada bir kere falan koyarım da. Neyse artık sonra koyarız.
Saat kaç? 9'muş. Arkadaşlar yani akşam değil sabah 9. Onu söyleyeyim söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyunu indirme linki dediğim gibi bedava. Oraya link koymayacağım ben. O oyunu oynayabilirsiniz. Ve küçük oluyorsunuz, başlıyorsunuz. Çok hızlı, hızlı oluyorsunuz. Bakın ben büyüdüm, yavaşladım. Bunu topluyor topluyor büyüyorsunuz. Allah onu deme. Onu deyince ayrılıyor da o yüzden onu deme dedim. Şuraya. Allah'a şu gül. Aferin ona iyi gül yaptın. <laughs> Onu attı ya lan, çok güzel oldu ha. Böyle yapabiliyorsun arkadaşlar ama dediğim gibi şunu bir alabilseydik. Şunu ben bir alsam mı? Alamadım ya. Büyüyebiliyorsun arkadaşlar. Video 15 dakika tutmam. Of be, şunu da alayım da. Şarjım bitiyor zaten. Arkadaşlar oyunu dediğim gibi indirme linki bedava. Oyunu oynayabilirsiniz. Bir kere daha video bitireceğim. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyorum. Şarjım yoktu, o yüzden yapmadım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lan yapamadım, dur. Ha nereden video durduruldu? Aha.